Q N B Invest YouTube kanalına hoş geldiniz. Yurt içi piyasalarında yaşanılan gelişmeleri Özgür Uçur'la konuşacağız. Özgür Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Borsa İstanbul'un yaz sezonu performansıyla başlayalım. Aslında Borsa İstanbul yaz başından beri iyi bir performans sergiledi. Yaklaşık yüzde otuza yakın bir değerlenme gösterdi. E, rekoru da gördük aslında on bir bin üç yüz on bir bin dört yüz seviyeleriyle birlikte. Siz Borsa İstanbul'da yaz mevsiminde yaşanılan süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle nazar değmesin demek istiyorum. Dediğin gibi yaz başındaki seviyelerden yüzde yirmi beş otuz civarında bir artış yaşandı. O dönemki siyasi belirsizlikleri diyelim geride bıraktıktan ya da öteledikten sonra piyasa aslında daha temel konuları fiyatlamaya başladı. Bir hatırlayalım, aslında yılbaşında yüzde kırk ikiler civarında bir enflasyonla başlamıştık. Yaz sonunda geldiğimiz seviyeler yüzde otuz üçlerin altında. Dolayısıyla dezenflasyon süreci ya sene başından beri devam etti. Akabinde Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerine başladığı süreç başlamış oldu. Temmuz ayında üç yüz baz puanlık bir indirim, Eylül ayında yine iki yüz elli baz puanlık bir indirimle aslında tam beş buçuk puanlık bir faiz indirimi yaşamış olduk. Tabii ki hisse senedi piyasaları için düşen faiz oldukça e, olumlu. E, hisse senetleri yüksek faiz sevmez. Düşen faiz ortamında da her zaman e, yani çoğunluktan e, iyi performans gösterirler. E, Merkez Bankamız yine bu dönemde e, rezervlerini arttırmaya devam etti. Dolayısıyla aslında hani T L ile ilgili kafamızda bir soru işareti e, olmadı. T L gücünü korudu. E, yine yaz sonu itibariyle K K M'den çıkış yaşadık ki bunun da oldukça önemli olduğunu e, değerlendiriyorum. E, piyasamız bunları değerlendirerek iyi bir performans gösterdi. Tabii bir de şunu unutmamak lazım. Aslında hep de söylüyoruz. E, Türk hisse senetleri ucuz. E, yaz başında F K çarpanı olarak altı seviyelerindeydik. Bakın bugün e, Amerika'da yirmi dört yirmi beş çarpanları konuşuyoruz. Tabii Amerika kendi e, özgü bir piyasa. E, inovasyon, teknoloji, e, iç tüketim gücü gibi hani birçok konu var. Bunu ayrı bir yerde belki konumlandırabiliriz ama e, gelişmekte olan piyasaların ortalamasına baktığımızda on beş buçuk on altı gibi seviyede konuşuyoruz. Yani bizim işte altı, bugün geldiğimiz noktada yedi buçuklar seviyesi e, oldukça ucuz olduğunu değerlendiriyoruz. E, bütün bunları toplayınca e, piyasa e, iyi bir performans gösterdi. Ki bugün geldiğimiz noktada C D S'lerde e, iki yüz kırk seviyesinde altını gördük. Ki bunun da oldukça önemli olduğunu değerlendiriyoruz. Son altı yedi senede gördüğümüz en düşük seviye. E, değerleme olarak aslında baktığımızda C D S'in gene iki yüz kırkın altında olduğu iki bin on yedi iki bin on sekiz senelerinde F K çarpanı şu andaki yaklaşık bir buçuk kat seviyesindeydi. Bu da ne demek? Aslında piyasa içinde yüzde ellilik bir getiri potansiyeli var demek. Tüm bunların toplamında evet, yazın iyi bir performans gördük diye düşünüyorum.
Siz düşen faizin borsa için olumlu olduğunu söylemiştiniz. Ee, aslında onunla alakalı bir soru sormak istiyorum. Borsa İstanbul'da işlem hacmi yılbaşından bu yana dolar bazında bir yüzde onluk bir artış sergiledi. Önümüzdeki süreçte de faiz indirimleriyle birlikte e, borsanın işlem hacminin ve yatırımcı sayısının artacağı öngörülüyor. Siz de bu fikirdesiniz sanırım.
E, Katılıyorum. E, Şimdi aslında yılın yine başına dönelim. E, Günlük ortalama işlem hacimleri dört milyar dolarlar seviyesindeydi. Şimdi Eylül ayına geldiğimizde altı milyar dolarlar seviyesine çıktığını görüyoruz. Günlük ortalama işlem hacmi. Yani yaklaşık yüzde ellilik bir artış var demek. Bu da piyasaya ilginin arttığını bence en açık göstergesi. Burada bir iştah oluşmaya başladığını bize bence net bir şekilde gösteriyor. E, yatırımcı sayıları dedin, e, haklısın. Uzun zamandır yatırımcı sayısında bir düşüş görüyoruz aslında. sekiz buçuk milyon seviyelerinden altı nokta dört milyon seviyelerine kadar düştüğünü gördük yatırımcı sayısının. E, ama Eylül ayında e, bir kırılma yaşanmış olabileceğini düşünüyorum. E, ufak bir yukarı artış gördük. Bu bence geri dönüşün e, bir sinyali gibi geliyor bana. Bundan sonra e, sene sonuna kadar ben yatırımcı sayılarının tekrar artacağını, e, hisse senedi piyasasında ilginin canlanacağını düşünüyorum. Yani başta da konuştuğumuz gibi düşen e, faiz ortamı hisse senetleri için e, pozitif diye değerlendirmek lazım. E, cazibesini arttırıyor riskli iştah, e, riskli e, ürünlerin e, düşen faiz ortamı. O yüzden ben oraya tekrar ilginin canlanacağını e, tahmin ediyorum.
Siz piyasa ilginin arttığını söylediniz. Ee, Borsa İstanbul Endeksinde Haziran-Ağustos ayları arasında yaklaşık yetmiş altı milyar T L net yabancı yatırımcı işlem hacmi de gerçekleşti. Ee, en çok alınan hisseler arasında da Aselsan, Akbank ve Emlak Konut yer aldı. E, yabancı yatırımlara baktığımızda yılın geri kalanında siz hangi sektörlerin daha ön plana çıkabileceğini düşünüyorsunuz?
E, öncelikle e, dediğin gibi e, yılbaşından beri yaklaşık bir nokta dört milyar dolar civarında net bir para girişi oldu hisse senetleri piyasasına. Ama bence bu rakam hala küçük olduğunu düşünüyorum. Bizim piyasamızın daha büyük e, yabancı akımlarını hak ettiğine e, inanıyorum. E, yıl sonuna doğru da bunun e, hızlanmasını, güçlenmesini e, bekliyorum. Dediğim gibi hem dezenflasyon sürecinin devam etmesi, makroekonomik dengelerin e, iyileşmesi, e, Türk hisse senetlerinin e, gelişmekte olan diğer ülkelere göre hala ucuz olması sebebiyle ben yabancı yatırımcının da buraya iştahının e, artacağını düşünüyorum. Sektörlere baktığımızda da tabii e, endekste ağırlığı yüksek sektörlere yine ilginin yüksek olacağını düşünüyorum yabancı yatırımcılar tarafından. Bu arada e, açığa satış yasağının kalkmış olmasını olumlu olarak değerlendiriyorum. Yabancı yatırımcı için de e, pozisyonları hedgeleyebilmesi, kur riskini hedgeleyebilmesi önemli. Dolayısıyla açığa satışın Eylül itibariyle kalkmış olması da, açığa satış yasağının kalkmış olması oldukça e, kıymetli. Şimdi sektörlere baktığımızda tabii önümüzdeki dönem, e, önümüzdeki yıl sonuna kadar iki çeyrekte banka karlarında da bir artış bekliyoruz. Bunun iki bin yirmi altıya da sarkmasını, iki bin yirmi altıda devam etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla yabancı yatırımcının bence bankalara ilgisi olacaktır. Yine değerleme olarak ucuz olan holdinglerimiz var. Bunların bazıları Türk piyasasını çok iyi replike ediyor. Bunlar da ilgili olabilir. Savunma sanayi şu an bütün dünyada böyle gözde bir sektör. Dünyada savunma harcamaları artıyor. Malum birçok yerde savaşlar var. Bu sebeple Türkiye'de de savunma sanayi ilgi ilgisi zaten yüksek. Bu ilginin devam edeceğini düşünüyorum. Bizim Türk şirketlerimizin ihracat potansiyeli de artıyor. Çok da gurur verici. O yüzden bu tarafa ilginin de artmasını beklemekteyim. Yani son olarak da başka belki sektörler de gelebilir arkadan ama e, havacılık sektörünün yine artan trafik ve e, benzer şirketlere göre ucuz olması sebebiyle ilgi olabileceğini değerlendiriyorum.
Siz aslında birkaç tane olayı sıraladınız ama ben bazılarını tekrardan söylemek istiyorum. üç aylık yaz sezonunda biz birçok gündem sığdırdık aslında. Geçmişe baktığımızda Moody's Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Faiz indirimleri başladı. K K M sona erdi. Borsa İstanbul'da açığa satış başladı. Şirketlerin bilançolarında kar büyümeleri ve enflasyonda da düşüşler yaşanmaya başladı. Aslında böyle söyleyince çok fazla şeyi yaşamış olduğumuzu tekrardan gördük. Önümüzdeki süreçte de hızlı bir takvim olacak gibi gözüküyor yıl sonuna kadar. Siz bu gelişmelerin hangilerinin piyasaları etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Dediğim gibi çok fazla e, gelişmeyi çok kısa sürede yaşıyoruz. E, sene sonuna kadar büyük ihtimalle bizi bekleyen e, bir sürü gelişme var. E, tabii e, yani en belirginlere bakarsak, şimdi tabii Amerika'ya e, baktığımızda Amerika'da bir e, yani enflasyon kontrol altına alınması diyelim süreciyle beraber faiz indirimleri başladı. Yıl sonuna kadar orada da faiz indirimlerinin devam etmesini bekliyoruz. Hatta bu iki bin yirmi altıya da sarkıyor. iki bin yirmi altıda da devam edecek. E, tabii Amerika'nın faiz indirim sürecinde olması önemli. Çünkü dünya genelinde de e, riskli varlıklara iştahı arttıran şey Amerika'da faizlerin düşüyor olması. E, e, bir bu konu var. Kendi, Türkiye'ye döndüğümüzde de e, burada da dezenflasyon süreci devam ediyor. Faizlerin düşmeye devam ettiğini göreceğiz. E, Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin de devam etmesini bekliyoruz. Dolayısıyla burada faizlerin düşmeye devam ettiği, hisse senetleri piyasasının ilginin ben yine yüksek olacağını beklediğimiz bir dönemdeyim. Yabancı yatırımcı ilgisi de dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi o tarafta ilginin artacağı, hacimlerin bence yüksek olacağı bir döneme giriyoruz gibi geliyor. Tabii her şey bu kadar pozitifken riskleri de unutmamak lazım diye düşünüyorum. Tabii dünyada işte savaşlar var, yeni cepheler açılıyor. O yüzden bu tarafta da ki gelişmeleri dikkat etmek, takip etmek gerekiyor. Yine Türkiye'de de Siyasi e, volatilite bizim e, hisse senetleri piyasasında da çalkantılara sebep olabiliyor. O yüzden gene de risk yönetiminin e, ön planda olması gereken e, bir dönem diye de düşünüyorum. Aslında tabii her zaman böyle. Yatırımcılara Borsa İstanbul'da pozisyonlarını hedge edebilecekleri ürünleri, yani kendi pozisyonlarını koruyabilecekleri ürünleri kullanmalarını tavsiye ediyorum. Bu hem vadeli işlemler tarafı hem hisse senedi piyasasında ki e, riskten koruma ürünlerini e, kullanabilirler diye düşünüyorum.
Özgür Bey, çok teşekkür ederim yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.